Kahramanlarımızla yeni ve havalı bir mücadeleye dalıyoruz. Lezzetli yemekler, inanılmaz maceralar ve harika kahramanlar sizi bekliyor. Hadi gidelim. Charlotte, önce kapağı sen aç. Yaşasın. Hadi gidelim. Ha, bu ne? Erişte mi?
What?
Aa, Samantha, hadi sen kapağı aç.
Hey, you!
Aa, bir sürü hızlı yapılan noodle. Iy. Şimdi sıra sende Emma. Ay, burada sadece bir sürü noodle var. Korkunç. Charlotte, hadi başla. Yapacak bir şey yok, hadi. Ay, ne kadar kuru. Ama genel olarak yenilebilir. Ay, bu ses imkansız. Ne iğrenç bir ses. Ah. Başardım. Şimdi sen Samantha.
Okay.
Pekala. Bu işe ciddi yaklaşacağım. Tüm erişteleri bir kaseye koyuyoruz. İşte böyle. Şimdi biraz su ekleyelim. Orada neler oluyor? Aa, anladım. Nefis. Biraz baharat ekleyelim. Böylece oldukça lezzetli olacak. İşte böyle. Harika. Şunu tut Emma. Eriştelerim ne kadar güzel kokuyor. Ne kadar iştah açıcı yiyor. Ay, şu kendini beğenmiş suratına bakın.
Hey!
Aa, bir fikrim var. Bakın, ben bir makarna canavarıyım. Hey Charlotte, bu. Aa, git git benden. Ya ne oluyor? Aa, kabus. Pekala, hadi başlayalım. Acele et, acele et. Bir duvar inşa etmeliyim. Bunun beni durduracağını mı düşünüyorsun? <laughs> Aa, kendimi savunacağım. Al, al işte böyle. Ay. Hey, sakin ol Emma, dur. Benim Samantha, görmüyor musun? Beni dövdü ya. Aa, sen misin? Kendin suçlusun. Benimle dalga geçiyordun. Hadi ben. Vay canına, mısır. Sırada ben varım. Vay canına, bir sürü lezzetli mısır. Şimdi sen Charlotte. Aa, şuna bakın. Bir sürü havalı mısır. Hadi Emma, mısırını ye. Uzun süre yalvarmanıza gerek yok biliyorsunuz. Aa, ne kadar lezzetli. Şimdi aşçı Emma bu mısırı süper lezzetli hale getirecek. Biraz tuz, biraz biber ve biraz ateş. Kızar kızar mısırım. Ne güzel bir koku. Yaşasın, hazır. Yemek zamanı.
Kızlar, bu çok lezzetli. Ah, keşke bir parça deneyebilseydik. Ay, daha dikkatli olabilir misin? Oops, sorry, kazara oldu, yemin ederim. Hadi mısırını ye Samantha. Hadi gidelim. Yeah. Samantha sen çok özensizsin. Daha fazla, daha fazla mısır. Vay canına, mısırla ne kadar çabuk başa çıkıyor. Vay be, ben de istiyorum.
Oh baby.
Çok lezzetli. Mısırıma bakmayı kesin. Kendinkini ye. Seve seve. Ne kadar lezzetli. O çok yavaş ya. Hey Charlotte, hadi seni hızlandıralım. Emma, aleti buraya getir lütfen. Ne yapıyorsunuz? Hayır. Oh evet. Ye ye Charlotte. Hadi. Harika, planımız işe yarıyor. Yeni mısır alıyorum. Hayır hayır, ne yapıyorsunuz siz? Bırakın beni. Harika. Neredeyse tüm mısır yemiş. Devam edelim. Çok az kaldı. Ay, siz ne yaptınız? Aa! Aa, bunlar Charlotte'nın dişleri. Üzgünüm Charlotte, bu bir kazaydı. Al dişlerini. Çak bir beşlik Samantha. Aferin bize. Önce ben kapağı açıyorum. Vay canına, büyük bir Kinder dağı. Kapağı açıyorum. Hayır ben. Hayır ben açıyorum. Vay canına, işte buradalar sevdiğim kinderler. Ve ben de biliyorum küçük bir kinder var. Üzülme Charlotte. Pekala, bir kinder hiç yoktan daha iyi. Ne kadar lezzetli, bayılırım kindere. Peki ne? Oyuncak araba mı? Ah, zavallı Charlotte. Pekala, sıra bende. Açıyoruz ve yiyoruz. Nefis.
Oh my.
Davranışlarından hiç haberi yok. Ve masada nasıl davranacağını da bilmiyor. Tamam, peki ne tür oyuncak aldım? Öyleyse sanırım kinderlerimi açmaya başlayabilirim. Ay yine de bu kinderler ne kadar lezzetliler. Nefis. Ops. Bakın ne kadar havalı bir fikir buldum. Kinder'in oyuncağını ağzından tükürmek. Harika. Sanırım bir oyuncak bana geldi. Yaşasın. Bu çok tatlı bir prenses. Güzellik.
Aa, hayır, sanırım boğuldum. Acilen acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir fikrim var Charlotte, onu belinden tutuyoruz. Hadi Emma, tükür. Harika, işe yaradı. Charlotte bana beşlik ver. Bu küçük şey yüzünden Emma'mız boğuluyordu. Bu sadece bir parçaydı. Hadi Emma, her şeyi sonuna kadar tükür. Of, teşekkürler kızlar. Pekala, bu sefer ilk benim. Vay canına, bu büyük harika bir bal kabak. Hadi şimdi sen aç Emma. Aa, 3 kabak. Charlotte hadi uzatma, aç. Aa, bu bir bal kabağı ağacı. Tamam, başlıyorum o zaman. Bu işte bir bıçağa ihtiyacım olacak. Aa, bıçakla ne kadar tehlikeli görünüyor. Pekala, önce kabağı çıkaralım. İşte böyle, sonra gözlük takacağız. Ve sert bir bal kabağı yumuşağa dönüştürüyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli görünüyor. Bilmiyorum Samantha, bunu nasıl yiyeceksin? Aslında harika bir bal kabağlı smoothie aldım. Şimdi sen Emma. Ne düşünsem acaba? Evet, işte böyle. Bu arada gözlerini keseceğiz ve sonra ağzını. Yaratıcılığımı nasıl buldunuz kızlar? Harika. Biraz daha. Vay canına, ne kadar ilginç. Neredeyse bitti ama başka bir şey kaldı. Gerçek bir Cadılar Bayramı atmosferi yaratmak için bu gerekiyor. Vay canına, işte bu ciddi bir yaklaşım. Işıkları söndürelim ve tadına çıkaralım. Ben daha yakından bakayım. Vay canına, harika. Aa, hayır, saçımı yaktım. Hadi bir şeyler yapın. Aa, bal kabağı kokteyli bize yardım edecek. Hey, nasıl yardımcı olacak? Hey, onu neden üzerime attın? Aa, özür dilerim Charlotte. Sen işe yaramazsın Emma. Ay. Ateşi böyle söndürebilirdin. En iyisini istedim. Hatalarının cevabını vereceksin Emma. Al bakalım. Aa, hayır. Hazır. Meydan okumalarımızı seviyor musun? O zaman zile tıkla ve ilginç bir şeyi kaçırmamak için kanalımıza abone ol. En çok hangi kahramanı beğendin? Yorumlara yaz.